Arkadaşlar merhaba. Bugün size çok pratik bir mevki koyma metodundan bahsedeceğim. Herhangi bir arıza durumunda özellikle motor yatlarda veyahut da yani tabii büyük teknelerde, büyük deplasmanlı teknelerde, gemilerde de uygulanabilir. Mevki koymak, pratik olarak mevki koymak, koyma metodunu anlatacağım. Çok basit bir metot. Herhangi bir arıza durumunda arkadaşlar manyetik pusulanız, haritanız varsa E, kesinlikle mevki koymak çok kolay. Şöyle ki önceden bir hazırlık yapacaksınız. Bir tane hurda haritanın üzerindeki e, üç yüz altmış derecelik pusula gülünü e, kesip bir kartonun üzerine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Aynı yuvarlakta kesiyoruz. O bir kenarda duruyor. Pusula gülü, bildiğiniz pusula gülü, üç yüz altmış derecelik pusula gülü. O bir kenarda duruyor arkadaşlar. Bir tane Station Pointer alıyoruz. Station Pointer nedir arkadaşlar? Plastik üç kollu mevki koyma e, aparatıdır, cihazıdır. Yani cetvelidir. Station Pointer. Bunu siz e, Karaköy'de e, o deniz malzeme satan dükkanlarda veyahut da herhangi bir yerde, e, yani deniz malzemesi satan dükkanlarda bulma imkanınız var. Ama tabii e, buralarda bulunabilir mi bilmiyorum ama İstanbul'da bulmama imk-, bulmama e, ihtimaliniz yok. Deniz malzemesi satan dükkanlardan bir tane Station Pointer alıyorsunuz. Bir tane e, kartonun, yuvarlak bir kartonun üzerine haritadaki pusula gülünü kesip yapıştırıyorsunuz. Haritanızı masaya bantlıyorsunuz arkadaşlar. Harita masasına bantlıyorsunuz. E, elinizde bulunacak aletler bunlar sadece. Manyetik pusulanızı seyir yapıyorsunuz arkadaşlar. G P S'iniz e, ve elektronik pusulanızın bozulduğunu farz edelim. Manyetik pusulayla seyir yapacağız. Buradaki metot şu. Bir kere manyetik pusula rotamızı haritaya çiziyoruz son mevkimizden itibaren. O rotayı çiziyoruz arkadaşlar. E, o akabinde e, elimize aldığımız o kartonla e, mevki koymak için elimize aldığımız o kartonla e, sahil maddelerinden e, aldığımız e, nispi kerterizleri, o sahil maddelerindeki nispi kerterizleri tahminen oradan e, kestiriyoruz arkadaşlar üzerinden. Tabii hedefe medefe olsa daha iyi olur da biz buradan kestir, yani kestirme metoduyla o sahil maddelerinden kerterizlerimizi alıyoruz. Bir tane, iki tane. Tabii mümkünse üç tane. Maddeden, yani bir burun olabilir, bir e, ne bileyim ben cami olabilir, bir kule olabilir, bir e, tepe olabilir. Kerterizlerimizi alıyoruz. İki veya üç kerteriz arkadaşlar. Bunun nispi kerterizler bunlar. Yani e, şeyi e, elimize aldığımız o nispi şey e, pusula kartını, pusula e, e, yani e, harita üzerinden aldığımız e, şeyi üç yüz altmış derecelik e, daireyi e, alıyoruz, yapıştırıyoruz ve ora, onun e, sıfırını teknenin pruvasına gelecek şekilde tutarak buradan e, sahil maddelerinden nispi kerterizleri alıyoruz. Yani tekne pruvası sıfır kabul edilerek nispi kerteriz biliyorsunuz alınan kerterizdir. E, e, onları alıyoruz. Ve o aldığımız iki kerterizi veya üç kerterizi hemen Station Pointer dediğim üç kollu e, cihazın, e, cetvelin e, ortadaki e, şeyini, verniyerini e, manyetik pusula e, kerterizine getiriyoruz. Manyetik, manyetik rota kerterizine getiriyoruz ve rotamızın üzerine koyuyoruz. Oradan aldığımız e, nispi kerterizleri de arkadaşlar e, diğer iki kol vasıtasıyla e, e, oraya uyguladığımızda o manyetik pusula e, rotası ile giden e, verniyerin e, vasıtasıyla kolla uyguladığımızda ve çizdiğimizde arkadaşlar otomatik olarak o nispi kerteriz hakiki kerterize çevrilmiş oluyor. Yalnız burada şart o verniyerin üzerindeki plastik e, levhanın, yani kerterizlerin yazılı olduğu levhanın e, bizim rotamızın üzerinde manyetik rotamıza getirmeniz lazım o rakamı. Kaça gidiyorsanız sıfır kırka gidiyorsanız sıfır kırka getireceksiniz. Ve ondan sonra nispi, aldığınız nispi kerterizleri oraya uygulayacaksınız ve mevkinizi rahatlıkla koyacaksınız arkadaşlar. Başka bir cihaza, alete gerek yok. Tabi arıza müddetince, arıza giderilinceye kadar bu şekilde mevkilerinizi koyarak rotanız üzerinde ilerleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.